Bunu söylemeye utanıyorum ama öyle bir restoranda yemek yemek belki de babamın bir aylık maaşı kadardır. Bunu karşılamam mümkün değil demek zorunda kaldım. Ezgi kızgın bir şekilde "Enes, senin ailen çok zengin. Bana neden yalan söylüyorsun?" diye bağırdı. Şaşkınlıkla "Bunu da nereden çıkardın?" deyince "Çünkü seni okula her sabah özel şoförün bırakıyor. Çünkü arabanız bir servet değerinde. Çünkü hep en pahalı markalardan giyiniyorsun. Bunlar ailenin zenginliğini kanıtlamak için yeterli değil mi?" dedi. Aşkım, benim babam özel şoförlük yapıyor. O gördüğün patronunun arabası. Kıyafetler de patronun oğlunun. Çok hüzünlü bir hikayesi var. Bir ara anlatırım diyerek güldüm. Ezgi ağlamaya başladı ve birden "Beni kandırdın" diyerek bağırdı. Bebeğim, sen yanlış anlamışsın deyince "Bana bebeğim deme" deyip koşarak gitti. O an her şey aniden dank etti. Ezgi benim zengin olduğumu sanmıştı. Hayallerimdeki hayatı benimle yaşayabileceğini düşündüğü için de benimle sevgili olmuştu. Kendimi çok aşağılanmış hissettim. Hayatımın aşkı aslında bir para avcısıydı.